Başıma gelenlerin ayıp, affedilemez bir hata olduğunu düşünecekler. Peki ya çok uzun süredir kupkuru olan bir kalbe bir damla su düşerse? O su yanlış bir yerden geliyor olsa bile mi? Hemen gitmeyin. Önce beni dinleyin lütfen. Belki sizde de benden bir parça vardır. Bu hikaye bir haklı çıkarma değil, bir iç hesaplaşma hikayesidir. Lütfen bizi örnek almayın. Adım Meral. kırk dokuz yaşındayım. beş yıldır dulum. Rahmetli eşim Orhan fazlasıyla yetecek bir miras bıraktı. Mutlu olmalıydım. Her şeyim vardı. Lüks bir semtte büyük bir ev, pahalı bir araba, torun torbaya kadar bitmeyecek bir banka hesabı. Ama bu imkanlar bile bazı şeyleri satın alamıyor. Tek çocuğum var. Adı Aslı. Hayatta nefes almamın tek sebebi olan kızım. Aslı zeki ve güzel bir genç kadına dönüştü. Onur'la evlenmeye karar verdiğinde sevincine ortak oldum. Onur, iyi kalpli, kibar ve çalışkan bir gençti. Mütevazı bir aileden geliyordu ve gözleri nadir bulunan bir samimiyetle parlıyordu. Onu kendi oğlum gibi seviyordum. Bu yüzden burada benimle yaşamalarını istedim. Kızımın ve damadımın sıfırdan mücadele etmesine gönlüm el vermedi. Üstelik bu ev benim tek başıma kalmam için fazla büyüktü. Aslı avukatlık kariyeriyle meşguldü. Zamanının ve enerjisinin çoğunu alan bir işti. Onur da öyle. Serbest çalışan bir grafik tasarımcıydı ve sık sık proje teslim tarihleriyle boğuşuyordu. Zamanımın çoğunu evde Onur'la geçiriyordum. Aslı sık sık geç saatlerde döner, hatta şehir dışındaki davalara gittiği zaman hiç dönmezdi. Başlarda her şey normaldi. Normal bir aile gibi yaşıyorduk. Onur, market poşetlerimi taşımama yardım eder, akan musluğu tamir eder ya da sadece oturma odasında televizyon izlerken bana eşlik ederdi. İlişkimiz bir anne ve oğlunki kadar doğaldı. Bir akşamüstü Aslı lise mezunlar buluşmasına gitmişti. Ben de kısa bir tatilden yeni dönmüştüm. Çok yorgundum. Doğruca odama çıkıp dinlendim. Üzerimde Aslı'nın hediyesi krem rengi ipekten bir gecelik vardı. Onur o gün izinliydi. Sanırım çalışma odasında kitap okuyordu. Uzanıp yorgunluğun tüm bedenime yayılmasına izin verdim. Belki kısa bir süre uyudum. Belki sadece gözlerimi kapattım. Emin değilim.
Aniden kapı eşiğinde onun varlığını hissettim. Kalbim yavaşça çarpmaya başladı. Gözlerimi açmadım. Nedenini bilmediğim bir şekilde uyuyormuş gibi yaptım. Yavaş adımlarla yaklaştığını duydum. Her adımı odanın sessizliğinde bir yankı gibiydi. Beklemediğim bir sıcaklık aniden üzerimi kapladı. Onur'un kızımla evlenirken sıktığım o elleri şimdi yorganımın ucuna dokunuyordu. Dokunuşu kaba değil, aksine uykumu bölecekmiş korkusuyla çok yumuşaktı. Eli yavaşça yastıktaki saçlarıma doğru kaydı. İşte o zaman tuhaf bir his yükseldi içimde. Uzun zamandır kayıp, rahmetli eşimle birlikte öldüğünü düşündüğüm bir his. Yıllardır hissetmediğim bir yakınlık. Kapalı göz kapaklarımın ardından kendime sordum. Neler oluyor? Bunu hissetmemeliyim. Bu yanlış. Ama öte yandan bir yanım o dokunuşu, o samimi ilgiyi özlüyordu. Beni sadece bir anne ya da zengin bir dul olarak değil, bir kadın olarak gören birinin varlığını. Onur'un daha da yaklaştığını hissettim. Kalbim daha hızlı attı. Hemen uyanmalı, bağırmalı ya da en azından onu azarlamalıydım. Ama yapamadım. Sanki bedenim donmuştu. Aynı anda aklım ve kalbim savaşıyordu. Bir yanım dur diye haykırırken, uzun süredir bomboş olan diğer yanım bırak diye fısıldıyordu. Onun yıllardır diktiğim o ahlaki duvarları yıkmasını, daha fazla cesaret göstermesini diledim. Ne korkunç bir dilek. Ne kadar umutsuz, ruhumun ne kadar boş olduğunu fark ettim. O dokunuş artık sadece fiziksel bir temas değil, bir işaretti. Gülümsemelerimin ve kahkahalarımın ardındaki boşluğu gören, yalnızlığımı hisseden birinin işareti. Ve en şaşırtıcı olanı bu kişi kendi damadımdı. Sonrası olanlar gerçekten kontrolden çıktı. Gözlerimi açtım ama artık çok geçti. Onur bana suçlulukla ama aynı zamanda bir özlem dolu gözlerle baktı. Her sabah aynada gördüğüm o özlemin aynısıydı. İşte o zaman başladı her şey. İkimizi birbirine bağlayan bir sır. Sessizlik içinde taşımak zorunda olduğumuz bir yük. Ve o gece çoktandır ölmüş olduğunu düşündüğüm bir parçamı ironik bir şekilde damadımın kollarında yeniden keşfettim. Onur'un gözlerine baktım.
Orada şehvet yoktu. Sadece suçluluk ve dipsiz bir özlem vardı. Aynı hissettiğim özlemin ta kendisi. Kızmalıydım. Onu tokatlamalıydım. Ama yapamadım. Dilim tutulmuş, kollarım hareket edemez olmuştu. Sadece fısıldayabildim. Neden? Onur cevap vermedi. Sadece içimdeki en karanlık şeyleri okuyabilmek istercesine bana baktı. Sonra beni yarı yolda bırakan bir cümle kurdu. Özür dilerim Meral anne. Artık yalan söyleyemeyeceğim. Aslı'da hep bir eksiklik var gibi hissediyorum. O işine çok fazla kafayı takmış durumda. Onu sevdiğimi biliyorum ama o burada yanımda değilmiş gibi geliyor. Elimi kaldırdı. Ne zamandır aktığını bile fark etmediğim gözyaşlarımı sildi. Dokunuşu çok nazikti. Bir damadın kayınvalidesine dokunuşu gibi değildi. Daha çok bir erkeğin sevdiği kadına dokunuşuydu. Ve işte o an kayboldum. Yıllardır inşa ettiğim tüm duvarları yerle bir ettim. "Sen Aslı'yı seviyor musun?" diye sordum. Sesim titriyordu. Onur başını salladı. Tabii ki o benim eşim. Ama bu hisleri de inkar edemem. Senin yanında huzur buluyorum Meral. Sen beni görüyorsun. Dertlerimi dinliyorsun. Sen Aslı gibi aceleci değilsin. Kalbime binlerce balyoz inmiş gibi oldu. Bu itiraf korkunçtu. O, kızımı seviyordu ama aynı zamanda bana kaçıyordu. Ve daha delicesi, ben de aynı şeyi yapıyordum. Ben de ona kaçıyordum. Ben bir anne, bir kayınvalideydim. Kendi kızımın mutluluğunun bekçisi olması gereken kişiye sığınıyordum. Onur bana sıkıca sarıldı. Omzuma yaslandı. Sanki bana ihtiyacı vardı. Ve benim de onun kollarına. Kusurlu hayatıma, sonu gelmeyen yalnızlığıma iyi gelen kollarına. O gün kendimi bıraktım ve kayınvalideyle damat arasındaki o kutsal sınırı çiğnedim. Bir sarılmanın ötesine, yasak bir fiziksel birlikteliğin girdabına sürüklendik. Onur'un bana dokunuşu, bir teselliden çok daha fazlasıydı artık. Yıllardır içimde biriken yalnızlık ve arzunun dışa vurumu oldu. Zayıflığımızın ve yasak isteklerimizin bizi sürüklediği uçurumdan aşağı birlikte düştük. O andan itibaren ilişkimiz değişti. Aramızdaki mesafe yok oldu. Daha sık sohbet eder, hikayeler paylaşırdık. Onur benimle pazara gelir. Hatta mutfakta soğan doğrarken yanında otururdu. Aslı'nın hiç yapmadığı o küçük şeyler.
İşte o küçük şeyler bana kendimi çok canlı hissettiriyordu. Bir akşam Aslı mesaideyken Onur'dan film izlemek için bana eşlik etmesini istedim. Bahçedeki oturma grubunda yan yana oturduk. Yağmur şiddetle yağıyor, ortama hüzünlü bir hava katıyordu. Fazla konuşmuyorduk. Aniden Onur elimi tuttu. Avucunun içine aldı. Ben çekmedim. Aksine ben de tuttum. O sıcaklık tüm bedenime yayıldı. Ona baktım. Gözleri suçlulukla ama aynı zamanda aşkla doluydu. Yasak bir aşk. İkimiz de yaptığımız şeyin ne kadar yanlış olduğunu biliyorduk. Her şeyi yakıp yıkmaya hazır bir ateşle oynadığımızı biliyorduk. Ama duramıyorduk. Kendimde uzun süredir yalnızlığın içine gömülmüş başka bir benliği keşfediyordum. Daha enerjik, daha neşeli olmuştum. Aslı bile, "Anne, son zamanlarda neden daha çok gülümsüyorsun?" diye sormuştu. Ben sadece, "Tabii ya, artık Aslım evlendi. Anneciğin artık yalnız değil," diye cevap vermiştim. Gülümsemem sahteydi ama hislerim samimiydi. Ancak her gün aynı tedirginliği de hissediyordum. Bu sır ne zaman ortaya çıkacaktı? Aslı'ya ne olacaktı? Aileme ne olacaktı? İlişkimiz ince bir ipin üzerinde yürümek gibiydi. Bizi aşağı düşürmek ve her şeyi yerle bir etmek için küçük bir rüzgar esintisi yeterli olacaktı. Sonra bir öğleden sonra bahçedeki çiçekleri sularken Aslı'nın erken döndüğünü gördüm. Bana el sallıyordu gülümsemeden. O günün geleceğini biliyordum. Tüm sırların su yüzüne çıkacağı günü. Ve ben sadece kendi ellerimle inşa ettiğim yıkımın gelişini bekleyebilirdim. İçeri girdim. Aslı salonda topuklu ayakkabılarını çıkardı. Yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Orada bir şüphe seziyordum. Kalbim deli gibi atıyordu. Korktuğum günün nihayet geldiğini biliyordum. "Aslıcığım erken geldin, ne oldu?" diye sordum, olabildiğince doğal görünmeye çalışarak. Aslı cevap vermedi. Sadece dikkatle bana baktı. "Evet anne, izin aldım. Emin olmam gereken bir şey var." Yutkundum. "Neyden emin olacaksın kızım? Sen iyi misin? Bahçede bahçıvanımız Cemal Bey'le konuşuyordun," dedi. "Evet," diye başımı salladım. Yeni gülleri nasıl bakacağımı anlatıyordu. Neden ki?
Aslı soğuk bir şekilde gülümsedi. Hiç, sadece farklı görünüyorsun, daha neşelisin. Onur da öyle. Seni görünce kendi kendine gülümsüyor çoğu zaman. Ben, ben sadece garip bir şey olup olmadığından emin olmak istedim. Bu soru beni dondurdu. Cevap veremedim. Sanki dilim tutulmuştu. Ama tam o sırada Onur mutfaktan iki bardak soğuk çayla çıka geldi. Aramızdaki gerginliği gördü ve gözleri anında panikle doldu. Ne oldu? Ortam neden bu kadar gergin? Diye sordu havayı yumuşatmaya çalışarak. Aslı ona baktı. Gözleri sorgulayıcıydı. Hiç canım. Sadece annemle hasret gidermek istedim. Uzun zamandır sohbet etmiyorduk. Bunun bir yalan olduğunu biliyordum. Aslı bana hiç yalan söylemezdi. Bir şeylerin ters gittiğini biliyordu. Ve Onur da biliyordu. Gözlerimiz kimsenin ağzını açmaması için yalvarırcasına buluştu. Ben odama gidiyorum, dedim, bu durumdan kaçmaya çalışarak. O gece uyuyamadım. Sürekli Aslı'nın bakışını düşünüyordum. Artık masum bir çocuğun bakışı değil, kendi annesinden şüphelenen bir kadının bakışıydı. Kendimi çok suçlu hissediyordum. Onur'la olan ilişkim, başlangıçta yalnızlıktan bir kaçış olarak gördüğüm şey, şimdi etimize batmış bir diken olmuştu. Kendi kızımı incitmiştim. Ertesi gün Onur benimle konuşmaya geldi. Endişeli görünüyordu. Meral anne, böyle devam edemeyiz, dedi. Sesi alçaktı. Aslı'nın şüphelenmesini istemiyorum. Onu incitmek istemiyorum. Ben de istemiyorum Onur. Ama ne yapacağımı bilmiyorum, diye cevap verdim. Gözlerim dolmuştu. Çok derinlere düşmüş gibiydim. Ben de, ben, ben seni seviyorum. Ama Aslı'yı da bırakamam. O benim eşim, dedi. Onur başını eğdi. Gözlerime bakamıyordu. Bunu Aslı öğrenip her şey mahvolmadan bitirmeliyiz, dedi. Bu itiraf kalbime saplanan bir bıçak gibiydi. Haklı olduğunu biliyordum. Ama duygularım, duygular bir lamba gibi kapatılamazdı ki. Kendimi beş yıldır yalnızlığa gömmüştüm. Ve şimdi bir parça mutluluk bulduğumda ondan vazgeçmek zorundaydım. Aslı o akşam eve döndü ve çok ciddi görünüyordu. Onur, anne konuşmamız lazım, dedi. Sesi buz gibiydi. Onur'la göz göze geldik. Onur'un gözlerinde korku, kendi gözlerimde ise umutsuzluk vardı. Aslı ikimizi oturma odasına götürdü. Önümüzde hüküm vermeye hazır bir yargıç gibi oturuyordu. Beni aptal yerine koyduğunuzu biliyorum, diye başladı Aslı. Gözleri doluydu. Bir şeylerin ters gittiğini biliyordum.
Onur anneme bakarken sıklıkla kendi kendine gülümsüyorsun. Ve anne, sen de Onur'a bana baktığından daha fazla bakıyorsun. Aslı derin bir nefes aldı. Bu sabah Onur'un telefonundaki arama kayıtlarını kontrol ettim. Gecenin bir yarısı bile aradığı bir numara var. O numara annemin numarası. Ağzımı kapattım. Sanki dünya yıkılıyordu. Onur da başını iyice eğdi. Artık kaçamazdık. Bu zamana kadar sakladığımız sırrımız ortaya çıkmıştı. Aslı bize gözleri acıyla dolu bir şekilde baktı. Sizin yasak bir ilişkiniz var, değil mi? Benden sakladığınız, benim anlamayacağımı mı sandınız? Aranızdaki yakınlığı görmediğimi mi sandınız? Ben inanamıyorum. Aslı çok kırgındı. Gözyaşları şimdi sel olmuş akıyordu. Sırayla bize baktı. Anne, anne neden? Onur, sen neden? Bu soru beni ayağa kaldırdı. Ben bencil olmuştum. Kendi yalnızlığımı o kadar çok düşünmüştüm ki beni seven bir kızım olduğunu unutmuştum. Onur da öyle. Kendi boşluğunu o kadar çok düşünmüştü ki ilgiye ihtiyacı olan bir eşi olduğunu unutmuştu. Özür dilerim Aslı, dedim. Sesim kısılmıştı. Özür dilerim. Aslı başını iki yana salladı. Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben çok mutlu olduğumu sanıyordum. Beni seven bir kocam ve beni önemseyen bir annem olduğunu düşünüyordum. Ama görüyorum ki siz ikiniz, siz ikiniz arkamdan bir şeyler yaşıyorsunuz. Bana ihanet ettiniz. Aslı artık ağlamasını tutamadı. Ayağa fırladı ve odasına koşup kapıyı kilitledi. Onur ve ben sadece sessizce oturabildik. O gece kırılan ve asla tamir edilemeyecek bir şey oldu. Yalnızlıktan doğan bir hata yüzünden bu zamana kadar koruduğumuz aile bağları parçalanmıştı. O gece sonsuz derecede uzun geldi. Onur ve ben sadece oturma odasında sessizce oturabildik. Aslı'nın kilitli kapısının ardından gelen hıçkırık sesleri eşliğinde kendimi paramparça hissediyordum. Utançtan ya da korkudan değil ama kendi kızımı nasıl incittiğimi gördüğüm için. Hayatımdaki en değerli şeyi mahvetmiştim. Sonunda Onur ayağa kalktı ve Aslı'nın odasına doğru yürüdü. Kapıyı tıkladı. Canım, lütfen kapıyı aç, açıklayabilirim. Cevap yoktu. Onur tekrar tıkladı. Aslı, lütfen böyle yapma, konuşalım, dedi.
Ona baktım. Benim boşluğumu dolduran damadım. Gerilim dolu yüzü, yalvaran gözleri. Aslı'yı sevdiğini biliyordum. Bana hissettiği yasak duygularla aynı olmayan, samimi bir sevgiydi bu. Bana hissettikleri bir kaçış, bir vahaydı. Ama Aslı'ya olan sevgisi bir temeldi. Aniden Aslı kapıyı açtı. Gözleri şişmiş, yüzü solgundu. Onur'a boş bir ifadeyle baktı. Ne açıklayacaksın Onur? Annemi sevdiğini mi? Onunla benden daha mutlu olduğunu mu? Onur başını iki yana salladı. Hayır Aslı, öyle değil. O zaman ne? Diye sordu Aslı. Sesi yükseliyordu. Sizi gördüm. Telefonda bile konuşmuşsunuz çok defa. Beni kör mü sandınız? Beni sağır mı sandınız? Ben senin karınım Onur. Ben senin kızınım anne. Ayağa kalktım ve Aslı'ya yaklaştım. Aslım, kızım, özür dilerim. Bütün suç bende. Onur'un hiç suçu yok. O sadece çok nazik ve benim yalnız halime dayanamadı. Aslı acı bir kahkaha attı. Anne, lütfen artık yalan söyleme. Bunun sadece birinizle ilgili olmadığını biliyorum. Birbirinizi sevdiğinizi biliyorum. Ve en acısı sizden nefret bile edemiyorum. Çünkü çok meşguldüm. Çok bencildim. Kocamı ihmal ettiğimin farkına vardım. Annemin yalnızlığını da. Aslı'nın itirafı beni yerle bir etti. Bizi suçlamıyordu. Kendini suçluyordu. Tüm bunlara kendi ihmalkârlığının neden olduğunu düşünüyordu. Gözyaşları tekrar boşaldı ve yere yığıldı. Aslı'ya sarıldım. Gözyaşlarım akıyordu. Hayır kızım. Bütün suç bende. Senin hiçbir suçun yok. Sen sadece geleceğin için çalışıyordun. Suçlu olan benim. Kaçış arayan, bencil olan ben, dedim. Onur da yere, Aslı'nın yanına oturdu. Aslı'nın elini tuttu. Canım, özür dilerim. Kendime karşı dürüst olamadım. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum, dedi. O gece camları yıkayan yağmurun altında üçümüz yerde oturduk, birbirimize sarıldık ve ağladık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Bunu nasıl düzelteceğimizi bilmiyorduk. Aşk, suçluluk, ihanet ve yıkım. Hepsi birbirine karışmış, çözülmesi imkansız bir ikilem yaratmıştı.
Onur ve Aslı'ya şimdi birbirlerine sarılmış, birbirlerini teselli ederlerken baktım. Onların arasında kendimi çok küçük hissettim. Birbirlerini ne kadar sevdiklerini, birbirlerine ne kadar ihtiyaç duyduklarını gördüm. Ve ben sadece bir engel, asla var olmaması gereken bir hataydım. Ayağa kalktım ve yavaşça onları orada bırakarak uzaklaştım. Bir karar vermeliydim. Çok ağır bir karar. Onur'u bırakmak zorundaydım. Sadece romantik anlamda değil, duygusal olarak da. Onun kızıma dönmesine izin vermeliydim. Aslı'nın kocasıyla ilişkisini onarmasına izin vermeliydim. Geri çekilmeliydim. Bu yalnızlığın içinde boğulmaya geri dönmek anlamına gelse bile. Bu ailenin yıkımının nedeni olamazdım. Ertesi sabah ağır bir başla uyandım. Onur ve Aslı'yı gördüm. Daha sakin görünüyorlardı ama gözleri hala acıyı yansıtıyordu. Bu yaranın bir günde iyileşmeyeceğini biliyordum. Belki yıllar alacaktı ve ben, ben bu yaradan sorumlu kişi olarak rolümü almak zorundaydım. Her zamanki gibi kahvaltıyı hazırladım. Sohbet yoktu. Sadece gergin bir sessizlik vardı. Önlerine birer tabak koyduğumda Onur bana baktı, gözleri soru doluydu. Ben sadece hafifçe gülümsedim. Acı verici bir gülümsemeydi. Kahvaltıdan sonra Onur ve Aslı'dan oturmalarını istedim. Söylemem gereken bir şey var, diye başladım. Sesim titriyordu. Bu ilişki, hepimizin arasındaki, hepsi yanlıştı. Ve bunu düzeltmenin tek yolu benim gitmem. Aslı şaşırdı. Anne, nereye gideceksin? Eski eve döneceğim. Babanın memlekette yaptırdığı o ev. Uzun zamandır boş duruyor. Sanırım yalnız başıma biraz zamana ihtiyacım var. Sakinleşmek için, diye cevapladım. Gözlerim doldu. Onur bana baktı. Gözleri pişmanlık doluydu. Meral anne, gitme. Suç benim. Gitmesi gereken benim. Kimin suçu olduğu önemli değil, diye başımı salladım. Hayır Onur. Aslı'nın sana ihtiyacı var. O senin karın. Evliliğinizi onarmalısınız ve bunu ben buradayken yapamazsınız. Aslı'ma, bir tanecik kızıma baktım. Aslım, özür dilerim. Seni incitmek asla niyetim değildi. Sadece kendimi çok yalnız hissediyordum. Kendime karşı dürüst olamadım. O yalnızlıkla yüzleşmek için çok korkaktım ve yanlış yolu seçtim. Aslı gözyaşlarını tutamadı. Bana sıkıca sarıldı. Anne lütfen gitme. Bunu birlikte düzeltebiliriz, dedi. Hayır canım. Onarılamayacak şeyler var ama iyileştirilebilir. Ve iyileşme burada gerçekleşemez. Ben gitmeliyim.
Kararlıydım. Kendi kızımın evliliğinde bir parazit olmak istemiyordum. Sevdiğim ailenin çöküşünün nedeni olmak istemiyordum. Ve böylece anılarla dolu o evi, Onur'u ve en acısı Aslı'mı geride bırakarak gittim. Uzaklaşan arabanın camından Aslı ve Onur'u kapının önünde dururken gördüm. Aslı ağlıyordu. Onur ona sarılmıştı. Bu manzara kalbimi paramparça etti. Ama aynı zamanda küçük bir rahatlama da verdi. Doğru kararı verdiğimi biliyordum. Yıllar geçti. Eski evde geçmişin anıları ve hiç gitmeyen bir yalnızlıkla hayatıma devam ettim. Ama bu sefer yalnızlık farklıydı. Artık doldurulması gereken bir yalnızlık değil, benim bir parçam olarak kabul etmem gereken bir yalnızlıktı. Geçen gün Aslı'dan bir telefon aldım. Sesi çok mutlu geliyordu. "Anne, hamileyim, üç aylık." Gözyaşlarım aktı. Mutluluk gözyaşları. Aslı ve Onur mutluluklarını yeniden bulmuşlardı. Kalplerindeki yaraları iyileştirmişlerdi. Geçmişte bir hata yüzünden neredeyse yıkılacak olan yuvalarını yeniden inşa etmeyi başarmışlardı. "Anne, bebeğimizin adını Meral koymak istiyoruz. Senin adın," dedi Aslı. Konuşamadım. O kadar mutlu oldum ki benim ismimi koymalarına. Bu, beni affettiklerini, benden nefret etmediklerini ve beni unutmadıklarını gösteriyor. Siz, bu hikayeyi dinleyenler, lütfen benim yaptığımı asla yapmayın. Yalnızlığınızın sizi yanlış yollara sürüklemesine asla izin vermeyin. Kendinize karşı dürüst olun. Sevdiğiniz insanlara karşı dürüst olun. Çünkü yalanlar ve sırlarla yapılan şeyler yalnızlıktan çok daha kötü. Siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Hepimizin bir hikayesi var ve onları burada paylaşılanlardan öğrenebiliriz. Böyle hayata dair gerçek hikayeler için kanala abone olabilirsiniz. Bazen sevgi sahip olmak değildir. Bazen sevebilmek için bırakabilmek gerekir. Bu hikaye, attığımız her küçük seçimin bile bir sonucu olduğunun hatırlatıcısıdır. Umarım benim hikayem bir ailenin ne kadar değerli olduğu hakkında bir ders olur.